Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı bölümünde başarılı bir operasyon daha gerçekleştirildi. Kadın doğum yolundan kapalı teknik kullanılarak böbrek tümörü çıkarıldı.
Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı bölümüne sol yan ağrısı şikayetiyle başvuran 53 yaşındaki Fadime Polat isimli hastanın yapılan kontrollerinde sol böbreğinde 5 santimlik tümörel oluşum tespit edildi. Daha önceden miyom nedeniyle rahmin alınması ameliyatı geçirmiş olan hastaya kapalı yöntemle serbestlenen böbreğin kadın yollarından çıkarılması operasyonu başarıyla gerçekleştirildi. Hastaya uygulanan operasyonla ilgili bilgiler veren Cumhuriyet Üniversitesi Üroloji ABD öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Kaan Gökçen, Üroloji ve Kadın Hastalıkları bölümlerince değerlendirilen hastaya 7 Mart 2016 tarihinde bu operasyonu gerçekleştirdiklerini söyleyerek yapılan işlemin başarıyla sonuçlandığını belirtti.
Biz hastaya laparoskopik nefrektomi, yani 3 ya da 4 tane küçük kesiyle, trokarlarla gerçekleştirilen bu ameliyatla böbreği almayı planlamıştık. Daha sonrasında hastamızı 7 Mart günü ameliyatını gerçekleştirdik. Laparoskopik olarak böbreği çıkarttık. Daha sonrasında biz böbreği çıkarttıktan sonra normalde 4 ya da 5 santimlik bir kesi oluşturarak bu böbreği dışarıya alıyorduk. Fakat hastamızda şöyle değişik bir uygulamaya gittik. Literatürde de bulunan NOTES denilen teknik, laparoskopi yardımlı NOTES, yani doğal boşluklardan organı çıkartma yoluyla ameliyatımızı tamamladık.
Başarılı operasyonu gerçekleştiren Üroloji Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Kaan Gökçen ve Profesör Doktor Gökhan Gökçe'ye bu işlem sırasında Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Yardımcı Doçent Doktor Çağlar Yıldız eşlik etti. Yaklaşık 1,5 saatlik operasyonla kadın yollarından tümörle böbreğin dışarıya çıkarıldığını belirten Yardımcı Doçent Doktor Kaan Gökçen şunları kaydetti.
Çıkarttığımız böbreği kadın yollarından çıkartarak böylece bu kesiyi oluşturmadık. Hastamızın sadece karnında iki tane, üç tane kesisi mevcut oldu. Aşağıdan normal vajen yolundan çıkartmamız sonrasında da hasta çok konforlu bir şekilde nekatat dönemini tamamladı. Bugün ameliyatının ikinci gününde de kendisini şifayla uğurlayacağız. Bölgemizde ilk kez gerçekleştirdiğimiz bir ameliyattı. O yüzden biz de bu ameliyatı gerçekleştirebildiğimiz için mutluyuz. Bu ameliyatı kadın doğum ekibiyle beraber tamamladık.
Hasta Fadime Polat ise sağlık durumunun çok iyi olduğunu söyleyerek şu şekilde konuştu.
Hocalarıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ellerine sağlık. Çok mutluyum. Çok rahat bir ameliyat geçirdim. Hepsinin de eline sağlık.
2 milyonu aşkın adayın